Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün maş fasulyeli e, salata yapacağız. Burada bir su bardağı iki yüz mililitrelik bardakla maş fasulyemi akşamdan ısladım. E, sonra güzelce haşladım. Tabii bir bardaktan da fazla oldu. Şu an burada iki bardak kadar oldu tabii şişince. Burada işte bir bardak maş fasulyem var. Yarım böyle mısırım var arkadaşlar. Buzluğa koymuştum haşlayıp. Şimdi onu çıkarttım işte. Böyle tanelerini ayıracağım. Burada yedi sekiz yaprak marulum var. Bir tane salatalık, bir tane böyle yeşil biber, bir tane kırmızı biber, kapya biber. Böyle biraz da e, taze soğan kullanacağız. Birkaç tane e, turşu kullanacağız. Salatalık turşusu. Biraz da maydanozumuz var arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Önce biberlerimizi mümkün olduğu kadar ince ince uzunlamasına keselim. Sonra minik minik keseceğiz. Çünkü e, fasulyemiz çok minicik olduğu için bu salata kaşıkla yeniyor arkadaşlar. E, kaşıkla yenecek biberleri, yani bütün malzemelerimizi böyle minik minik keseceğiz. Onun için mümkün olduğu kadar ince uzun keselim. Sonra da minik parçalar halinde tekrar keseriz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu salata. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu maş fasulyesini arkadaşlar on yıldır falan biliyorum ben. Ondan önce bilmiyordum, hiç görmemiştim. Ablam yapmıştı işte bir gün salatası, çok hoşuma gitti. Sonra bir araştırdım, baktım meğerse bizim ülkemizde yetişen bir fasulye çeşidiymiş bu. Şaşırdım yani. Ben zannettim hani şimdi hep yurt dışından değişik değişik e, sebzeler, meyveler geliyor ya, öyle bir şey diye düşünmüştüm ama bizim ülkemizde yetişen bir fasulye türüymüş Akdeniz bölgesinde. Çok da lezzetliymiş vallahi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle minik minik küpler halinde kesiyorum biberlerimi. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde keseceğim. Bir tane de salatalık doğrayacağım arkadaşlar. Yine aynı biberleri kestiğimiz gibi mümkün olduğu kadar küçük küçük doğrayalım.
Şu mısırlarımı ayıklamıştım. Biraz daha ayıklayayım arkadaşlar. Bir tane dediğim gibi yarım, yarım mısırım var. Mısırımı ilave edeceğim. Haşlanmış mısır. Şöyle biraz suyunu da sıkayım. Evet, mısırımızı da ilave ediyoruz içine. Salatalıklarımızı doğrayalım. Salatalık turşularımızı. Turşu da çok güzel oluyor arkadaşlar içinde. Böyle beş altı tane arkadaşlar turşumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oluyor. Marullarımızı da böyle küçültelim arkadaşlar. Böyle mümkün olduğu kadar incecik incecik doğrayalım. Böyle beş altı tane de taze soğanım var arkadaşlar. Taze soğan da çok lezzetli oluyor içinde. Taze soğan bulamazsanız e, kuru soğan da koyabilirsiniz. Bunları da mümkün olduğu kadar incecik doğrayalım.
Burada da yarım bağ kadar maydanozum var arkadaşlar. Maydanozun biraz saplarını da bıraktım. Şu mümkün olduğu kadar ince ince maydanozlarımızı da kıyalım. Evet arkadaşlar, şimdi fasulyelerimi de üzerine ilave edeceğim. Sonra da daracık kapta nasıl karıştıracağım hiç bilmiyorum. Bunu şöyle bir kabımın içine alayım. Sonra servis tabağına alırız. Şöyle boşaltayım içine. Fasulyelerimi de ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Siz de görün. Ay çok güzel ya. Mis mis. Evet, bir tane limonum var arkadaşlar. Limonumu da şöyle sıkayım. Zeytinyağımızdan ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. Yemyeşil çok güzel bir salata gibi oldu arkadaşlar. Evet, şimdi servis tabağımın içine tekrar alayım. Ve salatamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Çok güzel. Şimdi tadına da bakalım. Dediğim gibi kaşıkla yenen bir salata arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi kaşığımıza da gayet rahat geliyor. Hmm. Arkadaşlar mutlaka yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.